Ay çok kötü oldu.
Niye böyle oldu anne birden?
Allah'ına kurban.
Anne ne dedi de böyle oldu?
Kızın yukarıda dedi, patron kızıyla yatıyor. Sen burada şey edirken dedi. Boğuşurken dedi. Bak şuna bak hele. Öldür lan şu şerefsizi. Nasılmış? Aklını al, kendi aklını da al.
Aktı ne demek ki?
İhanetlik yaptı ya. Hı hı. Ha? Kız kız kız. Aman bu kadar topuya adam ölür kız. Allah hayrınızı versin.
<laughs> Öldü anne.
Valla kız.
Kız da daha uyuyor.
Kaç kalan kaç, bırak da kaç, bırak da kaç. Kızını kurtar git, ne diyorsun kalan, yeter salak. Hı, daha kalkıyor. Ana. Ha, kurtuldun. Öldü mü Aylin?
En sonunda ölecek.
Huu. Hı. Tam çekerken çıkartırken gelmiş bak. Baba evlat işte böyle kız. Sonra aha geri geliyor. Patsana geri zekalı. Aylin ne olacak? Bıçaklayacak.
Silahla vuracak.
Yalan. Huu. Anam alıp da kaçmıyor kız.
Dön önüne! Bu sefer öldüreceğim. Gönüllü öldürdüğüm gece seni sağ bıraktıysam bu kasa soygununa uygun bir suçlu bulmak içindi. Demek sendin o alçak. Beni basit bir yalancı şahit mi sanıyordun yoksa? Elbette bendim. Artık bir dakika bile yaşaman tehlikeli. Seni öldüreceğim, kızın da benim olacak. Kıpırdama!
Hmm.
Hı? Allah'ına kurban. Ne güzel ettin kız. Var ol sağ ol.
Bütün konuşmalarınızı duydum.
Hı.
Haksız yere neler çektirdim ben sana.
Vay. İyi oldu.
Yüzüme
Hasretlik gitti kalem.
Anne babam da sen de böyleydin.
Seni suçladığım için nefret
Kiminle?
Babamla.
Lan babamla, babam mahpus mu yattı Allah vermesin hasret manyak mısın nesin?
Seni çok sevmekten başka hiçbir şey gelmedi elimden.
Gardiyanlık yapmış ya.
O bekarken he.
Layık olamadım ben senin sevgine. Artık inanıyorsun ya.
Hı.
Dünyanın en mutlu insanıyım şimdi.
Ha? Kızını da al git hadi. Yaşan hadi. Geber geberesice.
Şimdi Korkacak bir şey yok. Onu ben öldürdüm. Sen mi öldürdün?
Hı.
Evet, intikam almak için öldürdüm.
Yine mahpus yatacak geri zekalı kız sav sav.
Yapamazsın böyle bir şey. Ver o tabancayı bana. Yaparım.
Huu.
Yıllar sonra bile olsa sizler için bir şey yapabileceğimden son derece mutluyum şimdi.
Anne gençliğinde en çok kimi seviyordun?
Öldürürler seni bu sefer, asarlar.
He?
Assınlar.
Gençliğimde kim o? Telefon yok, televizyon yoktu, bir şey yoktu.
Yılmayacağım.
Kimi seveyim Emre bunu?
Suçsuz olduğuma inanıyorsun ya, bu bana.
Cüneyt Arkın.
Seviyordum da yani gençliğimizde telefon ne bir, televizyon ne bir şey yoktu ki yavrum.
Ne olursa olsun dayanacaksın, mecbursun.
Vallahi yoktu.
Senin benden istediklerini hepsini ben senden istiyorum.
Nohut yoluyorduk, ekin biçiyorduk. Şey yapıyorduk, çıkıyordu. Ne vardı yavrum?
Kızımızı düşün.
Konuşuyor.
Gazetelere geçmesini, lekelenmesini istemem.
Ama en sevdiğin sanatçı Cüneyt Arkın mıydı?
He. Patlıyordu ya şöyle gırt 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 patlardı ya.
Benim hayatım üzerinde şanslı olsun. Hiç olmazsa onunkini kurtarın.
Kimin televizyonu var oraya gideceğim. Gider bakardım.
Bu da daha uyuyor.
E?
Kızınızı al hemen uzaklaş buradan. Hayır, nasıl yaparım bunu?
Huu. Daha uyuyor.
Kızımız için yapman lazım. Yapacaksın.
Geberesici. Aç gözünü bir bak da baban gidecek seni kurtardı geri zekalı.
Şimdi ayrılmadan önce son bir defa öpmek istiyorum seni.
Hii. Vay. Vay. Evet hadi git. 25 sene daha yat o zaman açı da şey koçar işi biter vallahi. Manyak. O yaptığını sen yaptın.
Yemin etmeni istiyorum senden.
Seni mapise hiç varmadı yoklamaya.
Mahkeme kararı ne olursa olsun doğruyu söylemeyeceksin.
Bir şey de karın yatsın.
Konuşmayacaksın.
Kör oldu.
Hı.
Cesur bir kadınsın sen. Kuvvetli bir kadınsın. Bugüne kadar nasıl dayandınsa şimdi de öyle dayanacaksın. Hadi.
Nedir?
Yemin et.
Kaz veriyor anne.
Konuşmayacağına yemin et.
Kız uyanmadı ki. Aslı da götürse.
Allah'ım neredesin sen?
Evet kızım, seni dinliyorum.
Bu mapisler.
Asın bu adamı sayın yargıç. Yalvarırım idam edin. Dünyanın en iyi insanlarından birini öldürdü o. Sevdiğim adamı elimden alan bu canavarı yaşatmayın.
Allah!
Sözlerine dikkat et kızım. Karşındaki insan dünyanın en, en kötü adamı bile olsa böyle konuşmaya hakkın yok.
Şahide müdahale ediliyor sayın yargıcım. İtiraz yerinde görüldü.
Aman!
Devam edin.
Elimde olsa idam sehpasının önündeki sandalyeyi ayağının altından ben çekerdim. Alçak adam. Seni ellerimle öldürebilmek için neler vermezdim neler.
Belanı versin.
Sus artık anne ne olur.
Sakin olunuz lütfen kızım. Mahkeme salonunda olduğunuzu unutmayınız. Sanık Murat Keskin, şahide itirazınız var mı? Hayır sayın yargıç. Küçük hanımın sözlerinin hepsi doğru. O adamı 18 yılımı çaldığı için bilerek ve isteyerek öldürdüm. Gerek deliller, gerek şahitlerin ifadeleri, gerekse sanığın açık itirafları nedeniyle
Vah vah vah. O ne oluyor Emre? Onu da mı çektin?
Hepsini çektim.
Yalan.
Vallahi.
Niye?
Sen kendi kendine konuşuyorsun anne.
Emre ne olacak Allah? Aman sen şuraya geldim oturdum. Geç şuradan gavur çocuğu.
Anne idam edecek.
Anne! Evet kızım. Asamazlar.
Bırak yavrum gitsin haydi. Neler konuştum Emre kendi başıma.
Anne bir şey konuşmadın. Eskileri anlattın. Nohut yolduğunu anlattın.
Yıllarca örtüldüğü cinayeti kocamın üzerine hepimizin felaketine sebep olmuştu.
Arpa biçtiğini anlattın.
Cinayetini de yalanlarla kandırdığı kızımı sanık emellerine alet etmek üzereydi.
Hayatımızda televizyon vardı böyle. Kral gibi yaşıyorsunuz. Kral, kral, kral.
Kızımın namusunu, kocamın hayatını korumak için öldürdüm onu.
Hele anan hiç televizyon bir şey görmedi vallahi. Ne babamın evinde gördüm, ne babayın evinde geldim gördüydüm.
Yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Sonradan gördüm. O da
Yaş oldu 60.
Karşınızda katil diye suçlanan adam, ömrünün en güzel yıllarını Kenan'ın yüzünden zindanlarda geçirmiş bir günahkız.
he, boşa çıktı.
Dokunsam ağlayacaksın anne kız.
O benim hayatta en çok sevdiğim kocam, kızımın özbeöz babasıdır.
Allah benim gördüğüm günü siz görmen. Şöyle önünüz açık olsun, ağzınız tatlı, mutlu olun.
Anne neler söylüyorsun sen? Evet yavrum.
Şöyle bir gün görün.
Kendi ellerinle asmak istediğin insan, senin
Hiç şey olmasın. Ömür boyu.
Allah razı olsun anam.
özbeöz babandır.
Cansın.
Ömür boyu.
Her şey seninle güzel. Çiçeğim.
He, benim şeyim hiç size olmasın.
Anne anne.
Aha anne.
Allah be. Evet, o konuştuklar nereye gitti ki? Kepaze bu.
<laughs> Kavuştular anne.
Vallahi. O kadar konuştu konuştu da vay.
Kızma bana ama.
Babayla ama yollama deyin öpecek.
Yeminimi tutamadım.
Ne dedi de geldi ailen sarıldı kız?
İdam edecek yargıç anne.
Geri ettirmedi
Aha.
Kadın da idam.
mi?
Hakim üzüldü.
Ne bildi hemen babası olduğunu?
Kadın söyledi.
Gel Emre seninle konuşacağım diye kaçırdın orayı Emre.
Ben konuş.
Vallahi yavrum. Ha şimdi şundan konuşturdun ya. Reklam olunca konuştursuydun ya.
Anne ne bileyim ben reklam olacağını, anlaşmam yoktu. Baktım sen kendi kendine konuşuyorsun.
Allah.
Cüneyt Arkın gibi her yere vurup kırıyorsun.
Hep kırdık, vurduk, kırdık. Hiçbir şeyde halt yemedik.
Estağfurullah anam.
Vallahi.
Hayat sen ne güzel çiçeğim.
Kocamız sık, işimiz bitmiş, hayat bizden çiçek o.
Allah sağlık, huzur, bereket versin.
Amin.
Geçen giden ömürden. Sevgili canlar. Her şey gönlünüzce olsun.
Güle güle kalın. Emre beni kandırdı yine dediğini etmiş çekmiş. Haberim yoktu yavrum. Ben de öyle bir eski zamanlar geldi bir şeyime kapılmışsın.
Ama senin takipçilerin benden video istiyorlar.
Allah! O takipçilerime kurbanlar olayım. Gavur çocukları. Ne video istiyorsunuz da şunu benim üstüme yolluyorsunuz? Ne olacağınız?
He.
Canlarım ciğerlerim. Sizi çok özledim. Bak kalp atıyorum. Bak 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 bak. Bak kocaman size kalp gitti.
<laughs>
Hiç özlediğim kalpler size varsın. Sizi çok özledim. Yerim sizi. Güle güle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın canlar. Anamın maceraları yine devam ediyor her zamanki gibi. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Instagram adresimiz emrecan_0666. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayalım. Hoşça kalın. Bebeğim.
Güle güle kalın.